Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Merhabalar arkadaşlar.
yanımda kim var?
Ben Zeynep. Önceki videolarımı izlemeyi unutmayın.
Tek blok oynayacağız.
Bir de çocuklarımla çektiğim video vardı.
Sen benden gir Can.
Senden gireceğim zaten.
Ben gireyim hadi. Ben gireyim. Başlat de. Ben gelmedim mi başla?
Çünkü sen daha girmemişsin.
Gelince gelir mi acaba?
Gelir ya. Sen girince gelmezse artık bilmiyorum.
Ben senden gireyim.
Benden mi gireceksin?
Hı hı. Ben girdim. Bak karakterimize değişti. Gelmedi mi? Ben senden gireceğim o zaman.
Ama benim dünyamda tek blok oynayamayız ki.
Aynen. Bak tek blok var.
Ama paralıdır. Bekle anneme sorup geleyim.
Paralı değil. Yalan atma.
Anneme sorup geleyim.
Para değil.
Anneme sorup. Türk annemizin verdi geldim.
Zaten paralı değildi ki oyunda.
Birçok kişi oynuyormuş hani. Beyza ablam öyle dedi. Hadi bakalım. Arkadaşlar seni görüyor mu şu an?
Evet görüyor ama beni görmüyor. Oyunu görüyor sadece.
Neden kendi görmeye ayarlamadın da?
Niye kendimi göstereyim ya? Göstermek istemiyorum canım.
Tek blok burası mı şimdi?
Hayır sen başka bir dünyadasın.
Sen benim dünyamda mısın yoksa kendi dünyanda mı?
Kendi dünyamdayım. Hadi gel seninkine gireceğim. Sen de çık.
Çıkayım mı neden?
Senden gireceğim ben, tamam mı? Tamam mı? Sen dur o oyunda. Tek blok o değildi. Çık tekrardan gir.
Tekrardan mı gireyim? Tamam.
Tek blok.
Baby.
Ben de senden gireceğim.
Evimizi.
Tek bloğa gir. Sen bende var mısın? Var mısın? Aa, benim bir tane daha arkadaşım var.
Kim?
Bak. Basaba.
Boş ver.
Ona girelim mi? Üçümüz oynarız.
Bana gir. Neden başkalarıyla oynuyoruz?
Tamam. Sana başlata bastım. Giriyorum sana. Sen çıktın mı?
Evet. Şu an tekrar giriyorum.
Ben çıktım.
Sen çık tekrar gir dedin ya.
Girmiştim daha yani ama.
Yine aynı yerde oldum.
Tamam olsun, ben yaparım orada. Burası daha güzelmiş. Orada geçirelim hayatımızı. Burası da başka bir tek bloktur. Biz öbür tek bloğa gideriz. Ya neden böyle oluyor? Bekle hemen orada ben. Neden çıkıyor?
Çıkıyorum.
Ama
Türkalp neredesin? Ben seni göremiyorum.
daha girmedim bile. Sen çıkıp mı duruyorsun? Allah Allah.
Hayır.
Beni atıyor neden soruyor.
Şu an oyundayım.
Sen benden gir. Başka bir oyuna girelim mi?
Yok. Yok.
Tamam sen benden gir, tamam mı? Çık benden gir.
Çıkayım ben.
Çık gir çık gir. Tamam. Bekle. Şurada bir şeylere bakıyorum.
Ben girdim bile, sen gelmedin daha.
Tamam geleceğim, reklam çıktı. Bak. Reklam var.
Tamam.
Başladım mı ben siz? Neden?
Oynuyorum, ne yapacağım?
Beni bekleseydin ya 2 dakika.
Beklesem giremezsin sen de. Benim düşünmüyor mu? Başlat.
Oynadın mı Hatice benim? Bak. İzle. Türkalp izle.
İyi.
Bir bak. Basıyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Bu çıkıyor.
Şuna bas. Ha, geldin. Sen misin bu?
Hı.
Aşağı atayım mı bir?
Hayır.
Gitti çocuk. Sen değilsindir belki.
Benim.
Alıyorum seni. Bak ben buraya asansör yaptım suyla. İneyim mi aşağıya?
Yok.
İniyorum. Ama su şeyim azalıyor. Seni kurtarmaya gidiyorum. Neden çıktın oyundan?
Beni bir daha atma.
Tamam hadi. Ben düştüm aşağıya ben de. Su bitti. Hadi gelsene.
Şuna bak, çok güzel. Geliyorum.
Minecraft altında. Elmas alabilirsem bu elmas.
Birbirimize atmak yok, tamam mı?
Tamam.
Bu arada olmaz. Sana gelmeyecek.
Ya da
Çünkü öyle kazıyorsun. Üstünde durma, aşağı düşersin. Tamam mı? Üstünde değilsen.
hayır düşmedim. Hadi gel Lina. Hadi gelmiyorum sana.
Gel.
Gel. Tatlışım çocuğum.
Burası neresi? Türkalp.
Hı?
Ben nereye geldim?
Sen başka bir dünyaya mı? Hayır, başka bir yerde doğmuşsun sen.
Yanına var mısın?
Yanında mı ışınlanayım?
Hı hı.
Tamam.
Hayır. Sen değil, beni yanına ışınla.
Tamam, sen ben ışınlamayı bilmiyorum ben seni.
Ver de ben kendim ışınlayayım.
Sen yoksun ama.
Ben başka bir dünyada mıyım?
Evet. Sen başka bir dünyaya girmişsin. Tekrardan çık da tekrardan gir.
Tamam.
Ben senden gireyim mi?
Girip çıkayım. Olur.
Tamam.
Hadi ben buradayım, sen de gir. Galiba burayı kazacağım.
Beni başka bir yere ışınlarlarsa ben de gelirim yani.
İşlenmiyor. Ne oluyor bana? Ekran kararıyor, kararmıyor, kararmıyor, kararıyor.
Ejderha yerine gitmişsin. Ejderhaya gidelim mi?
Olur.
Hadi gel. Lan biz kamerayı unuttuk. Bu video olmasın.